Doktor, bu şerefsiz bana komplo kurdu.
Evet.
Hayal kuruyorsun Şahin.
Lan konuşma lan konuşma! Bana yaptığını Sevil'in kocasına da yapmış.
Sevil kim? Ne diyorsun Şahin?
Senin gibi bir kurban işte. Bu şeytan sana nasıl musallat olduysa o kadına da musallat olmuş.
Hepsi yalan. Kendin uyduruyorsun bunları. Şizofrensin. Gittikçe de kötüleşiyorsun.
Ulan seni gebertirim lan!
Yavuz olan.
Gebertirim lan seni!
Şahin yapma.
Sakin ol.
Sevil gelsin her şeyi anlatsın. Bu herifi incelemeye almanız lazım.
Tamam Yavuz olan bir dur konuşacağız. Sevil kim? Ne oluyor burada? Neler oluyor ya?
Senin sakinleşmen gerekiyor.
Beni delirtmenize izin vermem lan. Vermem. Açılın lan! Açılın!
Şahin.
Yavuz olan ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin? Gözünü seveyim ya.
Söylemiştim. İyice kaybediyor kendini. Ölü bizim. Allah rahmet eylesin.
Serdar'la kordonu getir buraya ne olur çabuk.
Yavuz olan tamam hiç merak etme. Her şey yoluna girecek tamam mı? Sen sakin ol.